Sevgili arkadaşlar, tabii ki her şeyin bir sonu var. Programın da sonuna doğru yavaş yavaş geliyoruz ve Ebe'yi de yolcu edeceğiz. Arkadaşlarımıza teker teker teşekkür ediyoruz. Abi çok sağ ol. Gözlerin çok güzel. Yemek yiyebilir miyiz bir akşam? Peki, çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Valla güzel valla gözlere bak.
Çok keyifliydi.
Tercih meselesi.
Maşallah, Allah nazardan saklasın. Hepinize çok teşekkür ederim. Umarım yolunuz açık olsun. Keyfinizi, müziğinizi artık her zaman duymak istiyoruz.
Teşekkürler.
Müzikten aldığınız keyfi zaten sahnede görebiliyoruz. Özellikle senden. <laughs> Çok sağ olun. Gerçekten çok keyifli oldu bugün. Çok eğlendim. Hakikaten de e, keyif aldığım programlardan bir tanesi olarak tarihe... Neyi kapatayım? Heh, pardon. Ee, ekranı kapatayım. Peki. <clears throat> Ekranı kapatmışım da görünsün. E, efendime söyleyeyim. Kafe Gitar'a teşekkür ediyoruz. Sevgili Nuri abiye sevgilerimizi gönderiyoruz. Bizi en iyi şekilde ağırlıyor. Elinden gelen her şeyi sağlıyor. Öztürk orada her gün. <laughs> Öztürk'e de sevgilerimizi gönderiyoruz.
Ve Özlem'e de tabii.
Özlem'e de tabii ki. Özlem Binkanat arkadaşımıza da sevgiler.
Evet, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Araşıyoruz arada böyle, Özlemciğim ne haber, Onurcuğum sağ ol diye. Çok sağ olsun. Devam edecek projeler arkadaşlar. Sakın şey yapmayın yani. O projeler bitti sanmayın. Devam edeceğiz projelerimize ve sizlere teşekkürler abi tekrar. Çok sağ olun.
Biz de çok teşekkür
Teşekkür ederiz.
Gerçekten program keyif aldık.
ederiz sana.
Hep eşlerinize selamlar. Sevgileriniz varsa selamlar.
Teşekkürler.
Sen yokmuş gibi duruyor ama.
<laughs> Ezmeyin çocuğu.
Beş tane var.
<laughs>
Duydun Ayşe. <laughs> Çok sağ olun. Ebe grubuna çok teşekkürler arkadaşlar. Bütün parçalarını bugün burada izlediniz ve ayrıca sizlere teşekkürler sevgili seyirciler. Peki ulaşabileceğimiz bir yer, senin web adresin var dedim.
Benim web adresim var. Çok bir şey yok orada, sadece birkaç video var. Ee, w w w nokta barış yurtçu, tabii onu Türkçe harflerle Barış Yurtçu diye nokta com.
Girmeyin hiç. Baris yurtçu nokta com'dan Ebe'ye ve Barış'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize sevgilerimizi gönderiyoruz. Ebe'den bu akşam bu kadar. Şimdi sırada ne var Erdemciğim? Nihan var. Aşk Yaşanmıyor. Güzel bir video klip yapmıştı Nihan arkadaşımıza da. Sevgilerimizi gönderiyoruz. İzliyoruz arkadaşlar. Sonrasında buradayız.